Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle insanı keramet ve yücelik ile yarattı. Bu insanı tüm mahlukatın üstünü, tüm mahlukattan yüce yarattı. وَلَقَدْ kerremne beni Adem buyurdu. Biz insanı, Adem evlatlarını faziletli, kerametli yarattık. Bu beşerin hayatını devam ettirmesi için de yeraltı ve yerüstü zenginliklerin hepsini beşerin emrine verdi. Ve bundan istifade etmelerini destur buyurdu. Kur'an-ı Kerim bize sunulan bu nimetlerden istifade etmemize iki şart koşmuştur. Bu iki şart doğrultusunda bu nimetlerden istifade edebiliriz, etmeliyiz. Bir, helal ve temiz olanından. Helal mal meşru yollarla kazanılan maldır. Temiz mal da her türlü zahiri ve batini çirkinliklerden uzak olandır. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَكُولُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهِ حَلَالًا tayyiben. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıkları yiyin. Yani her önüne geleni yeme. Her sofrana konulanı yeme.
Helallığına bak, temizliğine bak. İki, bu nimetlerden istifade edildiğinde itidal ve orta halli olmayı destur buyurmuştur. Şart koşulmuştur. Kur'an insanları nimetlerde tasarruflu, itidallı ve orta halli olmaya davet etmiştir. Her türlü israf ve haddi aşmadan sakındırmıştır. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Yiyin, için, israf etmeyin. İsraf eder isek innehu la yuhibbul musrifin. İsraf eder iseniz, haddi aşar iseniz Allah sizi sevmez. Yüce Allah bazı ayetlerde de ısraf edenleri ateşle tehdit etmiştir. Cehennemle tehdit etmiştir. Ayet-i kerimede buyuruluyor ki ennel musrifine hum ashabun nar. Şüphesiz aşırı gidenler, ısraf edenler cehennemliklerin ta kendisidir. Bunların gideceği yer cehennemdir, ateştir. Kur'an'ın bu desturları, ayetleriyle birlikte sünnette de, peygamberin sünnetinde de itidal, orta halli olma, ısraftan kaçınma konusu Resulullah ve Ehl-i Beyt'inin 12 imamın buyruklarında sıkça işlenmiştir, sıkça vurgu yapılmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İyyâkum ve sarafe fil mal ve nefaka ve aleykum bil iktisad. Mal ve nafakada ısraftan sakının ve itidallı olun, tasarruflu olun, ısraf etmeyin. İmam-ı Sadık Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle buyuruyor. Yüce Allah orta halli olmayı sever ve ısraf edenleri sevmez. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Beşer bunca ayet ve hadislere rağmen neden bu ısraf hastalığından bir türlü kurtulamıyor? Niçin bu beşer ısraf ediyor? Ayetler ısrafı haram kılmış, peygamber haram kılıyor, Ehl-i Beyt imamları haram kılmıştır. Belki de beşerin ısrafın ne olduğunu bilmemesinden kaynaklanıyor. Bazıları ısrafın sadece günlük masraflarda aşırı gitmede olduğunu sanıyorlar.
Hayır, böyle değil. Beşer hayat ve yaşamının her alanında ısrafla karşı karşıyadır. Ömrümüzde de ısraf edebiliriz, malımızda da ısraf edebiliriz, vaktimizde de ısraf edebiliriz, konuşmamızda da ısraf edebiliriz. Her alanda karşımıza çıkabilmektedir. Su beşerin ve tüm canlıların hayat kaynağıdır. En fazla ısraf ettiğimiz, her gün karşı karşıya geldiğimiz bu su nimeti. En çok da ısraf ettiğimiz ilahi nimettir. Rivayetler su konusunda çok özenle, titizle durmuştur. İsraf etmeyin, israftan kaçının diye. İmam Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İsrafın en küçüğü bardağın dibindeki suyu dökmendir. Misafirlik elbisesini ev içinde giymektir. Hurmanın çekirdeğini çöpe atmaktır. Hatta bir takım rivayetlerimizde şöyle naklolunmuştur. Bir nehrin kıyısında bir bardak su alıp içip yarısını nehire değil de dışarıya döksen ısraf etmişsin. Bu denli hassasiyetle üzerinde durulmuştur. Abdullah bin Ömer şöyle naklediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir yerden geçerken Sad'ın abdest aldığını gördü. Fekale la tusrif ya Sa'd. Dedi ey Sa'd, ısraf etme. Sa'd kâle efil vudu'i sarafun ya Resulallah, abdest almada da mı ısraf olur? Abdest alıyorum. Evet ey Sa'd, abdest almada da ısraf olur. Bir nehrin kıyısında abdest alsan da eğer o şartlara uymazsa ısraf etmiş olursun. Suyun çokluğu, suyun fazlalığı bizi ısrafa sürüklememelidir. Bugün bizler abdest ve guslumuzda ne kadar ısraf etmekteyiz? Bugün dünyamızda niceleri içme suyundan mahrum olmuştur. İçme suyu bulabilmek için kilometrelerce yol kat etmek zorunda kalıyorlar. Allah bu nimeti bize indirmiş. Bu nimetin değer ve kıymeti bilinmelidir. İsraf edilmemelidir. İnsanın sudan sonra hayatını devam ettirmesindeki ihtiyaç, en önemli zaruri ihtiyaçlarından birisi yeme içmedir.
Ne kadar bu yemek ve içmede israf ediyoruz. وَمَا مِنْ دَبَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnız Allah'ın üzerinedir. Allah bu rızkları vermiş ama biz maalesef israf ediyoruz. Biz maalesef bu rızıkların değer ve kıymetini bilmiyoruz. Bu hayati nimette itidallı olunmalıdır. İnsan ihtiyacı kadar tüketmelidir. İhtiyacı kadar alışveriş yapmalıdır. Bu ilahi nimette ihtiyaçtan fazla tüketmek israftır. İhtiyaçtan fazla alışveriş yapmak israftır. İmam Seccad aleyhissalatü vesselam Mekarimül Ahlak duasında şöyle buyuruyor. Allah'ım beni ısraftan koru, rızkımı telef olmaktan koru. Bugün dünyamızda ne kadar insan açlık çekmektedir. Ne kadar insan açlıkla karşı karşıyadır. Bugün dünyamızda ne kadar çocuk Afrika'da, Yemen'de ve diğer bölgelerde açlıktan ölmektedirler. Ne kadar insan çok yemekten, ısraftan dolayı hastalıkla boğuşmaktadır. Obezite denilen bugün dünyanın başına bela olan bu hastalığın ana nedeni ısraftır. Çok yemek yemektir. İhtiyaçtan fazlasını almak, ihtiyaçtan fazlasını tüketmeden kaynaklanıyor obezite. İnsan dünyanın başına bela olmuş. Evet, dünyamızda toklar ısraf etmez ise kimse aç kalmaz. Nasrani bir doktor İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın yanına gelerek sizin kitabınızda tıpla ilgili herhangi bir haber var mıdır diye sordu. İmam aleyhissalatü vesselam şu ayeti tilavet etti. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin, için ama ısraf etmeyin. Allah ısraf edenleri sevmez. Nasrani doktor tekrar sizin Hicazlı peygamberinizden de herhangi bir şey var mıdır tıp hakkında? İmam Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bu buyruğunu ona tilavet ediyor. Basit bir anahtar, basit bir ilaç. Çok yemek tüm hastalıkların merkezidir. İsraftan kaçınmak, az yemek ise tüm dertlerin dermanıdır.
Bu ayetle peygamberin bu buyruğunu işiten Nasrani doktor şöyle dedi. Sizin kitabınız ve peygamberiniz Calis'in tıbbının söyleyeceği bir şey bırakmadı. O dönemin demek meşhur tıbbıymış. Yani her şey bu ikisinde yatmaktadır. Her şeyde israf kınanmıştır. Özellikle beşerin ana ihtiyacı olan ekmek konusunda hadisler çokça üzerinde durmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ekrimul hobz. Ekmeğe hürmet edin. Sofranıza gelen o ekmeğe hürmet edin. فَاِنَّهُ قَدْ عَمِلَ فِيهِ مَا بَيْنَ الْعَرْشِ اِلَى الْعَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا. Ekmeğe hürmet edin çünkü arş ile yeryüzü arasındakiler onu elde etmek için zahmet çekiyorlar. Dikkat edin değerli müminler, bugün soframıza gelen o ekmek ne kadar aşamadan geçiyor bize ulaşsın. Ne kadar zahmetler çekiliyor bizim soframıza kadar gelsin. Dikkat edilmesi gerekiyor. Bu israftan, bu israf hastalığından kendimizi korumalıyız. Yine beşerin her gün karşılaştığı ve beşerin ana sorunlarından, ısraflarından birisi olan giyim kuşam meselesidir. İslamiyet giyim ve kuşama çok önem vermiştir. Ehemmiyet vermiştir. Mümin ve dindar kişiler temiz giymelidir. Şık olmalıdır, güzel giymelidir. Ama bu giyim ve kuşamlarında ısraf etmemelidirler. Bu giyim ve kuşamlarında aşırıya gitmemelidirler. Bu giyim kuşamın felsefesini ayet bize şöyle haber vermiştir. Ya beni Adem kad enzelna aleykum libasen yuvariye sevatikum ve rişen. Ey Adem oğulları, şüphesiz ayıp yerlerinizi örtecek elbise ve sizi süsleyecek giysiler gönderdik size. Yani bu nimeti size verdik. Bu nimeti iyi kullanın. İslam müminlerin kılık kıyafetine teveccüh etmiştir. Bundan dolayı siyah, yırtık elbise, parmakla gösterilecek elbiseleri hoş karşılamamıştır. Yani müminin azametini aşağıya getirecek giysilerden müminleri uzak tutmuştur. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Musrifliğin, ısraf edenin üç alameti ve nişanesi vardır. Kendine ait olmayanı yer, kendine ait olmayanı alır, kendine ait olmayanı giyer. Yani senin şanında olmayan bir elbiseyi alıyor isense ısraf etmişsin. Senin şanında olmayan bir yerde oturuyor isense ısraf etmişsin.
Evinde elbisesi, dolabı dolu, ihtiyacı olmayanlar, alıp yığanlar, stoklayanlar, bu hadise dikkat edin, teveccüh edin bu hadise. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men kana indahu fazl thawbin ve kadara en yahussa bihi mu'minen yahtacu ileyhi felem yetfa'hu ileyhi ekebbehullahi fi'n-nari ala menkhireyhi. Kimin fazla elbisesi olur da onu ihtiyacı olan bir mümine verme güç ve kudreti olur da onu ona vermez ise Yüce Allah onu kıyamet günü yüzüstü ateşe sokacaktır. Dikkat edin. Aldığımız, yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz her şeyden sorumluyuz. Teker teker hesap verilecektir. 10 tane gömlek bırakmış isemse, orada çıplak varsa Allah benden soracak onu, senden soracak onu. Evet, ihtiyacımız olmayan her şey yarın kıyamet günü ateş olarak bize geri dönecektir. Vebal, vizir olarak boynumuza asılacaktır. Ev eşyası konusunda ne kadar israf ediliyor? Evimize aldığımız mobilya ve benzeri eşyalarda ne kadar israfa düşüyoruz, hiç düşündük mü? Tarih kitaplarında şöyle naklolunmuştur. Muaviye Şam'da meşhur Yeşil Sarayı'nı yaptırıyordu. Sarayı yapılıp bittikten sonra Ebu Zer Gıffari oradan geçerken saraya gözü ilişti. Saraya bakıp Muaviye'ye dönerek şöyle dedi: Ya Muaviye, in kânet hâzihi min mâlillah fehiyel hıyâne. Ey Muaviye, eğer yaptırdığın bu yeşil saray Allah'ın malından, Beytülmal'dan yaptırmış isense ihanet etmişsin sen. Ve in kânet min mâlik fehuve el israf. Ey Muaviye, eğer kendi paranla da yaptırmış isense israf etmişsin. Her iki halükarda ihanet etmişsin, israfa düşmüşsün. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam bir müminin evinde olması gereken yatak konusunda şöyle buyuruyor. Bir evde bir yatak anne babaya, biri çocuklara, biri de misafir için olmalıdır. Dördüncü yatak ise israf olup şeytanın yeridir.
Dünya nimetleri müminler için yaratılmıştır değerli müminler. Müminler halkın genel durumunu nazara alarak bu nimetlerden istifade etmelidirler. Bir tarafta açlık, yokluk var ise biz burada istediğimiz şekilde giyinip, kuşanıp, yiyip içemeyiz. Etrafımızda, mahallemizde, etrafımızda aç insanlar varken dilediğimiz gibi yiyip içemeyiz. Nitekim Resulullah ve pak temiz hanedanı 12 imam aleyhimussalatu vesselam kendilerini halka göre ayarlamışlardı. Özellikle ümmetin yöneticileri, siyasiler bu gibi meselelere herkesten daha çok hassas olmalıdır. Hadis kitaplarımızda şöyle naklolunmuştur. Bir gün Süfyan-ı Suri İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın yanına geldi ve imamın üzerinde güzel bir elbisenin olduğunu gördü. İmama itiraz mahiyetinde, ey peygamberin evladı, babalarınız ve dedeniz Emirül Mümininin elbisesi böyle değildi, böyle giyinmezlerdi. Niçin böyle giymişsin sen? İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Babalarımın zamanı yokluk ve kıtlık dönemiydi. Yokluk ve kıtlık olduğu için bu elbiseleri giymediler. Halk bulamıyordu. Halk fakirdi. Şimdi ise halkın refahı yükselmiş, halkın durumu iyidir, bereket halkın üzerine inmiştir ve mümin ve iyi kişilerin bu nimetlerden istifade etmeye herkesten daha layıktır. Evet, peygamber ve hanedanı giyimde, kuşamda, yemede, içmede halkı nazara alıyordular. Etraflarının genel durumunu göz önünde bulundurup böylesi hareket ediyordu. Bugün fakihlerimiz aynısını yapmaktadır. Fakihlerimiz genel halkın durumunu göz önünde bulundurup öyle hareket etmektedirler. Kum şehri olsun, Necef Havzası olsun, gidin fakihlerin menziline, gidin evlerine, bürolarına, emin olun o şehrin en fakirinin evi gibidir. Evleri ve büroları. Halkın genel durumunu nazara alıyorlar. Allah bizleri israftan kaçınan müminlerden karar kılsın.